Sözün bittiği yer, Şişli Feriköy'de yaşayan gecekondu sahipleri içinde bulundukları durumu böyle tanımlıyor. Çünkü yıllardır oturdukları evler salı günü gelecek belediye ekipleri tarafından yıkılacak. Üstelik ellerinde açılan davaları kazandıklarına dair belgeler olmasına rağmen. Samet Özsaylan ve Gökhan Şenadalı bugün bölgeye gitti ve yılan hikayesine dönen işin aslını araştırdı.
Sizi alacağız, koyacağız köşeye, biz evi yıkıp gideceğiz dedikleri bu.
Yani çıkıp gidin diyorlar kısacası. yüz elli kişiyle gelip yıkıp gidecek, gideceklerini söylüyorlar.
Sözün bittiği yer, yani bir şey diyemiyorum.
İsyanlarının sebebi yıllardır oturdukları evden çıkarılmaya zorlanmaları. Üstelik komşuları yeni evlerinin bitmesini heyecanla beklerken onlar salı günü kapı dışarı edilecekler.
Altı haneyi de belediye tarafından mağdur edilip yeşil alanda bırakılıp geri kalan hanelere de tapu verildi.
Burası İstanbul'da milyonluk arazilerin bulunduğu Şişli Feriköy. Gül Sokak'ta toplamda on dokuz hane bulunuyor yıkılması beklenen, ancak bunlardan on üç tanesi imar affından yararlandı. altı tanesi ise şu anda yeşil alan olarak gözüküyor. Bu yüzden altı tanesi yıkılacak ve o evlerde yaşayanlar da salı günü evsiz kalacak. Yıllardan beri yıkım korkusu yaşayan altı aile açılan tüm davaları kazandı kazanmasına ama
Belediyenin aldığı yıkım kararına karşı idare mahkemelerinde dava açtık. Ve dört ayrı idare mahkemesince bu yıkım işleminin hukuka aykırı olduğu tescillendi.
İkinci darbede Şişli Belediyesi'nden geldi.
Buranın yedi yüz yetmiş beş sayılı kanuna göre derhal yıkılacağını belirttiler. Bu maddeye göre bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihten sonra yapılan yapılar ancak yıkılabilir.
Belediyenin görevi nedir? Mağdurlar varsa o mağdurları alırsın, elinden tutarsın. Ama bu belediye ne yapıyor? Mağdurları mağdur ediyor.
Zamanında imar affından yararlanmamışsınız yanıtı da gerekçe gösterildi.
Gecekondu kanunundan gelip bizi yıkacaklarını söylediler. bin dokuz yüz seksen üçten ki yasa olduğu için bizi kapsamıyor.
Plan projesinde plan projeler değişmiş ve bunlardan bizim haberimiz olmamış.
Muhtar bunu sümen altı yapmış. Bu işlerden haberimiz olmadığı için de mağdur edildik.
Burada evleri olan çoğu kişiyle yapı şirketleri el sıkıştı. Yakında da inşaatlar başlayacak. Bu altı evin bulunduğu yerse yakında yeşil alan olacak ve burada yaşayanlar buradan ayrılmak istemiyor. Gecekondu sahipleri tedirgin ve çaresizce salı günü gelecek yıkım ekibini bekliyor. Tek istekleri doğup büyüdükleri mahallede korkusuzca yaşayabilmek.
Vergilerimizi eksiksiz yatırıyoruz. Hatta yapı kayıt belgemizi bile aldık. Onlar geçerli görmüyorlar.
Bizim sesimizi neden kimse duymuyor?